Merhaba değerli takipçiler. Ben Sakarya Karasu Emre Filiz Fidanoğlu İnşaat'tan satış danışmanı Emre Gündüz. Anket sonuçlarına baktık. Müstakil bahçeli daire seçeneklerini görmek istemişsiniz. Birazdan seçeneklerimizi gezeceğiz. Fakat öncelikle Sakarya Karasu'da Sahil Park'tayız. Burayı da bir göstermek istedik sizlere. Bugün hava 27 derece. Karasu'da artık yavaş yavaş yazın geldiğini hissetmeye başladık. Havanın da artmasıyla, sıcakların artmasıyla. Tabii ki denizimizi şöyle bir gösterebiliriz. Kumsalımızı gösterebiliriz. Burada hemen sağ tarafında sahil parkı görüyorsunuz. Hemen onun arkasında ufak ufak shoplar, dükkanlar mevcut. Dondurmacısı, helvacısı, burgercısı, hamburgercisi. Hemen arkasında amfitiyatroyu görüyorsunuz. Can kurtaran odasını görüyorsunuz. Can kurtaranların ekip amirliğini görüyorsunuz. Karasu'da yavaş yavaş havalar ısındıkça insanlar da buraya gelmeye başlıyorlar. Tabii ki sezonun açılmasıyla fiyatlar illaki artacaktır. Fakat bugün sizler için hazırladığımız, sizler için seçtiğimiz 3 tane ikinci el uygun fiyatlı fırsat müstakil bahçe kullanımlı 2+1 daire seçenekleri gezeceğiz. İsterseniz buyurun gelin bir seçeneklerimize bakalım. Şu anda ilk seçeneğimiz olan tekel yanındaki bulunan binamıza geldik müstakil bahçeli olarak. Tabii ki burada durmuş olmamın nedeni binamız hemen şu arada görünen bina. Tabii ki önüne geçeceğim fakat A101, Şok Market, biraz daha ilerlediğim zaman tam karşıda yolun sonunda, yani yaklaşık 350 metre sonra plaj başlıyor. Kumsal başlıyor. Hemen sol tarafımızda kasabı görüyoruz. Kasabı, Şok Market'i, A101'i hepsi burada elinizin altında. Bir, ikincisi ise bu cadde Yeni Mahalle'den, binamız Yeni Mahalle'de bulunuyor Sakarya Karasu'da. Yeni Mahalle'den çarşıya, hatta sahil parkın önünden geçen dolmuşların güzergahıdır efendim. Tam karşıda zaten durağımız mevcut. Binamızın hemen yanında tekel de mevcut. Yani burada zincir market, tekel veya kasap veya minibüs ihtiyacınız olmuyor. Hadi gelin seçeneğimize bir de yakından bir bakmış olalım. Şimdi burada ön cepheye bakan iki tane yan yana daire görüyorsunuz. Tabii ki onlar birisi bahçe alanını burayı kullanıyor. Diğerisi tam önünü kullanıyor diğer dairede. Şimdi bizim dairemize bir bakalım. Bahçe kullanım alanı nedir? Burası bu arada 4 yaşında bir bina. Fakat daire sıfır bir daire. Daha önce hiç oturulmadı. Yaşam geçmedi içerisinde.
Tabii ki burada kat yönetim planına işli olmadığı için bu bahçeyi kendinize özel çeviremiyorsunuz. Dolayısıyla üst kattaki komşularınızla birlikte ortak paylaşıyorsunuz. Fakat buraya bir araya gelinip bir çardak yapabilirsiniz. Bahçeye müstakil inişiniz var. Bakın burada yine bir şeyler ekmişler. Onları da gösterelim. Yani bunu hep birlikte komşularınızla birlikte bu çiçekleri, bu bitkileri birlikte bakıp büyütüp besleyebilirsiniz. Bir de dairemizin içerisine bakalım. Buradan balkondan müstakil iniş olması çok güzel. Böyle geçelim. Tabii ki dış cephe ısı yalıtımlı. Kombi yerimiz tam burada. Balkonda bir musluğumuz mevcut. İçeriye girdiğimizde bu şekilde hem yukarıdan hem de yandan açılan bir şekilde penceremizin mevcut olması dairenizi, salonunu yemek yaparken havalandırmanız açısından tabii ki oldukça kullanışlı bir hale getirmiş oluyor. Tabii ki burada uydu alıcınız, fiber optik internet kablonuzun hattı çekili. Onun yanı sıra bu daire 75 metrekare, 2 oda, 1 salon, Amerikan mutfak. Tabii ki holün olması bir avantaj. Duşakabininin olması, banyoda havalandırmasının olması, bu da bir avantaj. Çamaşır makinesi yeri burada banyoda. Çoğu yerde yazlık bölgelerde işte ya mutfağa koyuyorlar ya yatak odasına koyuyorlar. Bu da bir avantaj. Havlu pan yerleri. Her şeyi olduğu gibi, göründüğü gibi bir daire aslında bu. Güzel de bir seçenek. Neden güzel bir seçenek diyorum? Çünkü daha önce hiç kullanılmamış. Şöyle de bir yatak odasını çekecek olursak zaten ben bunları size anlatırken arkadan görüntüler dönüyor olacak. Tabii ki kullanım olmadığı için camlar ve daire içi birazcık pis görünebilir. Fakat bunlar çok basit şeyler efendim. Bu daireyi 1750 liradan normalde satışa sunmuştuk. Fakat 2 hafta öncesinde 1.590.000 liradan güzel bir fiyatla satışa sunmuştuk ve sözleşmesini yaptık, kaporasını aldık. Fakat müşterimize kredi çıkmadı. Olabilir. Yani herkese kredi çıkacak diye bir kaydı yok. Şu anda tekrardan satışta. Fakat 1.750.000 lira yerine şu anda 1.650.000 liradan satışta. Bu seçenekler arasındaydı. İlk seçeneğimizdi. Dilerseniz diğer seçeneğimize geçelim. Buyurun. Evet, şimdi ikinci seçeneğimize geçmeden önce hemen şu plajı çekmenizi rica edeceğim. Çünkü bu plaja sadece 300 metre mesafede bulunuyor. Hemen Deniz Market'in sokağında. Şöyle dönüş aldığımda Deniz Market tabii ki sadece sezonları çalışan bir market. Tüm yazlık ürünleri, ihtiyaçlarınızı bulabileceğiniz tarzda bir market burası. Hemen sokağımızın başından sola döneceğiz. Evet, buradan sola dönüyoruz. Direkt bu eski binanın arkasında. Zaten hemen apartman kapısının yanından girişi var. Şöyle park edeceğim bu sefer. Tam şu bina.
Şu an ikinci seçeneğimize girmek üzereyiz fakat şunu belirtmek istiyorum. Az önceki dairede müstakil bahçe kullanım alanının kat yönetim planına işli olmadığı için bölünemediğinden bahsetmiştik. Burada yönetim planına işli olduğu için zaten bölünmüş. Burada ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü bu dairede yani kombisi, peteği, cam balkonu, sinekliğine kadar her şeyi sizin için zaten yapılmış durumda. Burası da yine 4 yaşında bir bina. 68 metrekare net, 73 metrekare brüt kullanım alanına sahip ve sizi içeride girerken bu şekilde güzel ortancalar, envai çeşit bitkiler karşılıyor. Diğer tarafınızda çilek bahçesi mevcut. Kendi çileğinizi burada yetiştirip toplayabiliyorsunuz. Hatta ara ara şöyle de gösterebiliriz. Tabii ki bu daha tam olgunlaşmamış. O yüzden koparmıyorum. Görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Aynı şekilde burada mis kokulu çiçeklerin arasından geçip bahçenize devam edebiliyorsunuz. Tabii ki bahçe bitiyor mu? Hayır. Bu şekilde bütün cephenizi kapsayan bir bahçeye sahipsiniz burada. Ve şöyle zeytin ağacı, erik ağacı gibi bütün olanaklara burada sahipsiniz. Tabii ki yan tarafında müstakil bahçe kullanım alanı olduğu için orası da buradan itibaren telle bölünmüş. Burada yine dış cepheniz ısı yalıtımlı, mantolu, yeni bina çünkü. Burada çatıdan gelen oluklar mevcut. Aynı şekilde demir korkuluklarla sizin güvenliğinizi zemin katta olmanıza rağmen üst şekilde sağlamışlar. Tabii biz şu anda balkondan giriş yapıyoruz. Cam balkondan müstakil giriş yapıyoruz. Fakat bu dairede çelik kapıdan da içeriye giriş yapabiliyorsunuz. Apartmanın içerisinden. Evet, burayı bir göstermek istiyorum çünkü burası hem sizin kış bahçeniz hem de yazlık balkonunuz oluyor. Nasıl derseniz cam balkonu istediğiniz gibi katlanabilir bir şekilde açıyorsunuz. Yazın sıcak havalarda balkonda oturup biraz daha güneşten kaçıp gölgede o serin atmosferi yakalayabiliyorsunuz. Şu şekilde içeriye girerken dediğim gibi evet sinekliklerine kadar her şeyi düşünülmüş. Hemen şöyle ışıklarımızı yakalım. Burada çelik kapımızda içeriye girmeden tıpkı harikalar diyarına götürürcesine bir görsel işlemişler. Tabii ki buradan da giriş yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde otomatik ve diyafon sistemimiz. Burada davlumbazımız havalandırmalı şekilde, çoğu yerde karbon filtre oluyor. Havalandırmalı olması çok güzel. Aynı şekilde mutfak dolaplarımız burada. Gayet geniş ve kullanışlı. Temiz mutfak dolaplarımız ve tezgahımız burada. Tabii ki Amerikan mutfak, kombisi, peteği takılı, cam balkonu takılı. Yine uydu alıcısı, fiber optik internet kablosu çekili, petekleri takılı, yerler parke. Aynı şekilde iki odanız, bir salonunuz mevcut. Burada yine aynı şekilde duşakabininiz, havlu panınız ve havalandırmanız mevcut. Çoğu banyoda, tuvalet alanında havalandırmalar direkt bacaya yukarıya çıkıyor. Onlar da ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama burası oldukça sağlıklı ve kullanışlı.
Dilerseniz benim de en çok beğendiğim en son seçeneğimize bir bakalım diyorum. İsterseniz buyurun oraya geçmiş olalım. Üçüncü ve son seçeneğimize gelirken hemen sokağın başında bulunan şok marketi sizlere göstermek istiyorum. Sonrasında biz gezerken şuradan da derecemizi gösterebilirsek, videonun başında 27 derece demiştik fakat şu anda 30 derecelere dayandı hava ve bu da herhalde Karasu'ya ön yargıyla yaklaşan insanlar için güzel bir video içeriği çıkarmış olduk diye düşünüyorum. Çünkü videonun başında da işte Karasu'nun denizi çok hırçın deniliyordu. Aslında sakin bir deniz vardı bugün. Tabii ki her zaman aynı olmuyor. Ara sıra tabii ki Karadeniz olduğu için ara ara dalgalar oluyor. Bu tarz dönemlerde valilik, kaymakamlık çok ciddi şekilde can kurtaranlara hemen bilgi aktarıyor. Kırmızı bayrak çekiliyor ve denize giriş yasaklanıyor. Burada boğulma vakalarında ise deniz can almıyor. Her videomda söylediğim gibi cehalet can alıyor. Yani kurallara uyulduğu sürece hiçbir şekilde bir risk teşkil etmiyor. Çünkü her şey sizlerin can güvenliği için zaten denetim ve kontrol mekanizması içerisinde. Evet, sokağımızdan gelirken şok marketin dışında iki tane de tekel market vardı. Hemen sol taraftan binaları çekebilirsek burası çok güzel bir aile sokağı aslında. Gördüğünüz gibi herkesin müstakil bahçesi var. Burada zemin katlarda müstakil bahçe kullanım alanı bağımsız apartmanlarda oldukça sık karşılaştığımız bir durum. Hemen sol tarafta binamızı görüyorsunuz. Kapısının önüne doğru şöyle park edeceğim. Tam dairemiz şurası. Tam olarak dairemiz burası. Evet, binamıza girerken aynı şekilde dairemize ait müstakil bahçe kullanım alanını görüyorsunuz. Burada asma yapraklarını görüyorsunuz. Hemen sağ tarafta domatesini, patatesini, biberini görüyorsunuz. Buyurun böyle devam edelim. Sol tarafta yine bahçemize ait gülleri görüyorsunuz. Hemen cam balkonlu olan kısım. Eğer pimapenle kapalı olan kısım içinde şöyle söyleyebilirim. Hemen ortancaların altında bulunan kısım, bizim de afişimizin olduğu kısımda balkonda yapılmış balık vesaire pişirmek için yapılmış mini bir mutfak efendim. Böyle bir avantajınız var. Bu bahçe, bu yeşil alan tamamen size ait. Bu dairenin yanında cam balkonu, kombisi, peteği takılı olarak yanında da bir hediyemiz, ufak bir hediyemiz olacak. Buraya daire sahibine bir salıncak hediye etmiş olacağız. Bahçesinde keyifli vakit geçirsin diye. Aynı şekilde devam ettiğimde yine burada ortancalar bizi karşılıyor. Hemen yanında kasımpatı var. Yani soğanı görüyorsunuz. Ben artık seçemiyorum. Envai çeşit burada karalahana var. Karadeniz'in vazgeçilmezi karalahana mevcut. Aynı şekilde böyle uzanıyor. Tam buraya kadar, şu alana kadar. Buradan tekrar geri gidebiliriz. Bu sağ ve soldaki alanın kullanımı, buradaki meyvelerin, bitkilerin kullanımı, ağacın kullanımı sadece bu daireye ait.
Bu dairede şu anda çok güzel bir fiyatta 1 milyon 750 bin lira gibi bir fiyatımız var. Fakat pazarlık mevcut. Dediğim gibi burayı da hızlı bir şekilde satacağız. Tabii ki dileriz ki gerçekten ihtiyacı olan, gerçekten bu bahçede vakit geçirmek isteyen insanlara nasip olur diyelim. Bu dairenin de özelliklerinden bahsetmem gerekirse içeride şu anda eşyalar var. Yine de görmek isterseniz diye belki eşyalı bir şekilde görüntülerini sizinle paylaşmış olacağım. Fakat daire 78 metrekare net kullanım alanına sahip. Cam balkonlu gördüğünüz gibi kapalı, bayağı da geniş bir alana sahip. Buradan bu daireyi takas aldığımız insanlar çevre misafirler tarafından çok sevildiği için özellikle onların bize yerini aratmayacak kalitede, düzgün, güzel insanlar istiyoruz diyorlar. Onlar da haklı olarak umarım çok isteyen birisine nasip olur diyelim. Videoyu burada sonlandırırken dediğim gibi ben Emre Gündüz, Sakarya Karasu Emre Filiz Fidanoğlu İnşaat'ta satış danışmanıyım. Bana aşağıdaki WhatsApp butonundan ulaşabilirsiniz. DM'den numaranızı iletirseniz ben zaten sizleri arar, gerekli bilgi aktarımını sağlarım. Bugün günlerden cuma, herkesin cuması mübarek olsun. Hafta sonu yine ücretsiz tanıtım turlarımız oluyor. İstanbul'dan İzmit, Gebze, İzmit güzergahı üzerinden düzenlediğimiz Karasu'ya ücretsiz tanıtım turlarımız oluyor. Bu daire ve bunun gibi seçenekleri görmek isterseniz hiç yorulmadan konforlu şekilde arkanıza yaslanarak bağlı bulunduğunuz lokasyondan sizleri alıp Karasu'ya getirip misafir ediyoruz ve bu ve bunun gibi seçenekleri sizlere sunup ardından anlaşmamız dahilinde bir hafta maksimum 10 gün içerisinde tapunuzu en hızlı şekilde almış oluyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla bakın. Görüşmek üzere.